Arkadaşlar sola çarpığın grafiğini görünce yapıyor muyuz? Mesela ben size bir sola çarpık grafik çizin desem herkes şunu çizer mi? Şunun sola çarpık olduğunu bilir mi? Sola çarpık bu. Başarılı mı başarısız mı? Benim çekirgelerim hemen buna ne der? Başarılı. Peki şunu görse benim çekirgelerim ne der? Şöyle grafik görse şunu. Buna ne der? Sağa çarpık değil mi? Yani başarısız. ÖSYM bunu çok sever arkadaşlar. Yani geçen sene de çıktı. Ondan önceki senelerde de çıkıp duruyor. Peki başarılı sola çarpık. Ne neden büyüktü hatırlar mıyız? Mö, mod. İnek en büyüktü mod, möt. Sonra me, kuzu. İnek kuzudan büyüktü medyandan. Sonra da aritmetik ortalama değil mi? Mod medyandan, medyan aritmetik ortalamadan büyük. Başarılı bir sınıfta, sola çarpık bir sınıfta. Instagram'a da halay çeken insanların sola çarpık sağ çarpığı ile ilgili grafikle ilgili bir video atmıştım. Eğer takip ediyorsanız orada da. Peki puanların çoğu ortalamanın üstünde mi? Puanların çoğu ortalamanın üstünde midir başarılı sınıfta? Bunu da diyebiliyor muyuz? Puanların çoğu ortalamanın üstünde. Sağ çarpık için sorsaydı puanların çoğu ortalamanın altında diyecektik. Peki negatif kayış mı? Pozitif kayış mı? Negatif. Bunu ben Davraz Dağı'na benzetiyorum. Matematikte şurası eksi şurası artı ya. Bunu Davraz Dağı'na benzetiyorum. Şurası çok dik. Bu tarafa doğru kayarsanız geberirsiniz. Ama şuraya doğru kaymak daha güzel değil mi? Eğimli. Eksi tarafa doğru kayacaksınız. Yani negatif kayışlı. Peki sağa yığınlı deseydi doğru olur muydu? Sağa yığınlı. Sola çarpık ama puanlar sağa yığınlı mı? Kelime oyunu yapsa sağa yığınlı dese evet sağa yığınlı. Bak sağa yığınlı demek sağa çarpık değil. Sağa yığınlı puanlar sağa yığılmış. Ayağımızı kaldıracağız sola çarpık. Peki şu sağa çarpık için ne diyebilir? Allah korusun. Sağa çarpık için ne diyebilir? Sola yığınlı. Puanlar sola yığılmış ama çarpıklık sağa diyecek dedik. Ben bunu kaçıracağınızı zannetmiyorum ya. Hepinize güveniyorum. Yani beni güzel dinlemeyenlere bile güveniyorum. Yani ben bunu sorup kaçıracağınızı inanmıyorum. Başarılı bir sınıf mı? Evet. Mod medyandan büyük mü? Mü. İnek koyundan büyük mü? Evet. Pozitif kayışlı yanlış. Negatif olacak. Medyan aritmetik ortalamadan büyük mü? Medyan aritmetik ortalamadan büyük mü? Büyük. Mod aritmetik ortalamadan büyük mü? Büyük. Soru öğretici değil mi arkadaşlar? Şu anda biz sola çarpı öğrendik yani. Bilmeyenler de öğrendi, bilenler de öğrendi.